Şu andaki konuğumuz Sayın Mehmet Demir. Sayın Demir emekli bir meteoroloji müdürü fakat tarımla da çok yakından ilgili olan bir isim. Bizler de bu son özellikle bu yıl kar yağışı, yağmur bayağı bir mutlu etti. Yaşadığımız olumsuzluklara rağmen kuraklık konusunda bir parça ferahladık gibi, yani su kaynakları artacak diye. Bu konuda da Sayın Mehmet Demir'in bilgisine başvurmak istiyoruz. Sayın Demir, bu yılki yağışlar yeterli mi? Doğanın su tedariği konusunda nedir? Ne kadar bir yağış düştü oransal olarak, kar yağışı da dahil?
Ben öncelikle bu işte bu konuşmayı, bu çekimi yapabilmemiz için özellikle Tunceli Emek Gazetesi'ne çok teşekkür ediyorum. Çünkü Tunceli Emek Gazetesi Tunceli'de yerel basında durum tespitini en sağlıklı yapan, sorunları, problemi dile getirdiği için öncelikle başarılar diliyorum ve saygılarımı sunuyorum. Böyle başlamak istiyorum. Şimdi Tunceli biliyorsunuz egemen olan iklim Akdeniz iklimi ama çok farklı, böyle yükseltisi çok farklı olduğu için çok farklı bölgelere yağış yağıyor. Örneğin en basit bir şekilde başlayıp bugün Ovacık'ta 1,5 metre yani kar yağışı varken 80 kilometre daha yakınındaki Çemişgezek'te kar yok, bahar güzel, ortalık yeşermiş. Yani farklı iklim, farklı yükselti, farklı ürün demektir. Şimdi ben geçen sene ve özellikle ondan önceki 3 yılda Tunceli'nin çok kurak geçtiğini, su kaynaklarının azaldığını ama bu son mesela somut gerçek rakamları dile getireyim size. 10. ayda 83 kilogram yağış yağdı. 11. ayda 83,8 kilogram yağış yağdı. 12. ayında 94 kilogram ve mesela geçen seneyle bu yılki mukayese yaptığımız zaman 2021 yılının Ocak ayında 123 kilo yağarken 2022'nin Ocak ayında 183 kilo, yani 70 kilo, 70 milimetre daha fazla yağdı. Mesela Şubat ayında bir önceki 2020 yılında metrekare 10 kilogram yağış yağarken bu sene Şubat ayında 69 kilogram. Bu sene mesela geçen sene 3. ayda, yani Mart ayında 115 kilo yağarken şu andaki ilk 4 günde bile bu miktarı yakalamış durumda. Yani son yıllara göre normalin üzerinde yeterli miktarda yağış almış. Yani bu yazın bütün çeşmeler, pınarlar dediğimiz su kaynakları Mümkün şekilde akacak. Ta Ağustos'un sonuna kadar da bu sudan yararlanabilmektedir. Yani çok güzel bir yağış standartının üzerinde. Dolayısıyla bu bize şunu gösteriyor. Bu yıl artık benim suyum Temmuz ayında kurudu, çeşmem Haziran ayında kurudu, su kaynaklarımız yok deyip üretimden vazgeçmemek lazım. Bu sene dolayısıyla Ağustos'un 15'ine kadar bile bu su kaynaklarına yararlanıp yazın meyvecilik ve sebzecilik için yani üretim yapabilecekler.
Peki ben tam da bu noktada şunu da sormak istiyorum. Hani bu kadar bu su bizi israfa da yöneltir mi? Bu cümleler bizi böyle bir şeye de götürsün istemiyoruz açıkçası.
Yok, şimdi çağımızda önemli olan dünya suyunun %3'ü temiz, sağlıklı içilebilir su kaynağıdır. Bu %3'ünün de %2'si kutuplarda donmuş buz haldedir. Sadece %1'i temiz, sağlıklı su içeceğidir. Yani bugün Tunceli'de temel problem suyun değerini, bu su akarsularının değerini ve dağının değerini bilmeyen bir ildiz. Yani suyunun kıymetini bilmeyen, dağın değerini bilmeyen şey yapamaz. Bugün su artık stratejik bir üründür. Yani kentlerin birçoğunda hazır su kullanılmakta ama biz sadece Munzur'un başında bir tek hazır su kaynağı, yani Munzur su dediğimiz su kaynağı şey yapmışız. Ama bunun gibi Tunceli'nin gerçekten Türkiye'nin ortalamasının çok çok üzerinde içilebilir, temiz, doğal su kaynakları vardır. Yani çünkü bu su kaynaklarının üzerinde yerleşim yeri yok, tarım arası yok, kimyasal kullanılmamış. Yani mükemmel bir su kaynağına sahibiz ama maalesef bunu çağın gereklerine göre üretip, stoklayıp halkın kullanımına sunamıyoruz. Yani kentimizde bile 60-70 kilometre mesafede böyle büyük su kaynakları olmasına rağmen bu suyu getirip toplumun kentteki su kaynakları bile yeterli hale getirmemişiz.
Peki ben şeyi de sormak istiyorum. Bu HES'ler ve barajlar yapılıyor. Bu da enerji üretimi için. Sizin farklı alternatif böyle fikirleriniz de var. Yani enerji üretmek için, elektrik üretmek için HES'lere ve barajlara hep ihtiyaç olmadığını söylüyorsunuz.
Kesinlikle dünyada en çağdaş üretim Türkiye'de güneş enerjisine dayalı bir elektrik üretilmesi lazım. Bir de rüzgar enerjisine dayalı lazım. Türkiye'deki toplam üretilen enerjisi %9'u rüzgarla elde ediliyor. Ama güneşe dayalı üretim sadece %4. Dile getirdiğiniz zaman enerji üretim konusunda şimdi öncelikle barajların olumsuzluğunu izah edeyim ben size. Şimdi barajlar olduğu zaman, o baraj olduğu zaman oradaki küçük iklim alacakları, mikroklima dediğim küçük iklima ortadan kalkıyor. Suyun stok edilmesiyle oradaki ısı değeri yükseliyor. Yani yağmur, kar olarak yağması gereken yağış yağmur olarak yağıyor. Dolayısıyla kar örtü bırakmadığı için o toprağın içindeki yumrulu bitkiler, endemik dediğimiz bitkiler yok oluyor. Yani doğa Daki türler yok olma tehlikesiyle karşı karşıya geliyor. Dolayısıyla hem topografik yapı hem iklimin bozulması, hem küçük iklim adamcıklarında farklı ürün, yetişen ürünlerin ortadan kaldırılması doğayı tahrip ediyor. Dolayısıyla ayrıca bir de o kar yerine yağış yağdığı zaman, yağmur yağdığı zaman erozyona neden oluyor. Birçok olumsuzluğu var. Bir de stratejik olarak o su ya da 50 senelik, 40 senelik ömürden sonra bitiyor. Yani yüksek bir maliyet oluyor. Ama bunun yerine bak ben onun bilgisini söyleyeyim size, şöyle diyeyim. Bak mesela aylık kar yağışlı günler. Yani normal o uzun yıllar 62 yılın ortalaması ancak 19 gün kar yağıyor. Ama bu 45-50 gündü önceden. Şimdi bu Keban Barajı'nın, Karakaya Barajı'nın, Atatürk Barajı'nın veya Uzunçayır Barajı'nın yapılmasıyla kar yağan gün sayısı bile azalmıştır. Kar yerine yağmur yağmıştır. Sadece 19 gün. Bu en basit şekliyle şöyle diyelim. Mesela bir bitkinin meyve ağacının fazla meyve vermesi için veya üretiminin veya o toprağa koyduğun çekirdeğin çimlenmesi için en az 500 yani 400-500 saat soğuklama geçirmesi lazım. Yani yağmur olduğu zaman soğuklanmaz. Hem topraktaki tohum çimlenmez hem de o çimlenmediği için hem de ayrıca onun üretimi, meyvesi az olur. Yani soğuklu gün geçirdiği zaman meyveler o yıl. Mesela örneğin bu sene kışın kar yağdığı için Mersin'de bu turfanda erik ve kayısı dediğimiz şeylerin üretimi %75 artmıştır. Çünkü adam diyor ki meyve ağaçları epey soğukluk geçirdi, dolayısıyla ürünümüz arttı diyor. Yani sıcak olduğu zaman ürün de olmaz. Bütün yani bir sürgünde 20-30 tane tomurcuk varsa ancak iki tanesi. Yani düşün azalıyor. Mesela bak örnek vereyim size. Ama bunun alternatifi şu. Bak mesela bir örnek daha vereyim. Açık bulutsuz gün sayısı. Yani 62 yıllık ortalamada mesela Ocak ayında 7 gün hava açık. Şubat ayında 6 gün açık ve böylece yani yılda 154 gün, net bir rakam bu. 154 gün havada bulut yok, güneşten yararlanabiliriz. Yani enlem ve boylam olarak Tunceli güneş enerjisinden, solar enerjiden yararlanması gereken bir il. Bunun yerine yani barajın yerine güneş enerjisi, özgür enerji, kimseye bağımlı olmadan yaptığın enerji hem maliyeti daha yani hidroelektrik santrale göre daha ucuz hem de uzun yıllar bedava elektrik üretmiş oluyorsun. Ayrıca bunun dışında mesela en önemlisi gene hani %4 yararlanıyor. Halbuki 154 gün bu son çıkan solar enerji teknolojisinde güneş olmasa dahi gene de Güneşten gelen radyasyon, yani bu güneş enerjisinden gelen radyasyonu ölçmek için biliyorsunuz meteorolojide aktinometre ölçüyor. Siyah beyaz aktinometre arasındaki fark güneşten gelen enerjiyi ölçüyorsun. Yani kışın soğuk olsa dahi gene güneşten gelen bir radyasyon, bir enerji vardır. Onu solar enerji, güneş enerjisine çevirerek elektrik elde edebiliriz. Yani hem özgür enerji hem bağımlılıktan azalır hem kirli çevreyi kirletmemiş oluruz. Bir de mesela şimdi rüzgar enerjisi, bu Türkiye'de %4 güneş enerjisi. Ama rüzgar enerjisi %9 üretiyoruz. Halbuki Türkiye'nin haritasına baktığın zaman mesela Kütahya'dan, batıdan ta Munzur Dağ silsilesine kadar 1000 metre. Ondan sonra Doğu Anadolu 2200 metre. Yani buradan Akdeniz iklimiyle İç Anadolu geçiş hattıdır. Şimdi mesela Tunceli'de hem turizm çok amaçlı bir şekilde bir yol yaparak ve bu yol boyunda rüzgar enerjisi, rüzgar türbinleri, rüzgar koridorları tespit edilerek enerji üretilse bugünkü 4 tane 5 tane barajdan daha çok elektrik üretir. Hem de hiç kimseye zarar olmadan, doğa tahrip edilmeden üretilir. Mesela Munzur Dağları'ndan, Pülümür'den ta Çemişgezek'e kadar Munzur Dağları 3550 metre yükseklikte, hem bu dağın uç kısmından yayla turizmi, yani hayvancılık açısından üretilen ürünlerin, mesela hayvancılık ürünlerinin, arıcılık ürünlerinin pazara getirilmesi, ulaştırılması şeklinde kullanılır. Hem de o koridor yol boyunca o dağların zirvesine rüzgar türbinleri konularak bedava elektrik, ucuz elektrik, daha maliyetsiz, doğayı tahrip etmeden enerji üreterek bunu çıkarmamız lazım. %40-45'lere kadar çıkarmamız lazım. Tunceli bu konuda bir numaradır. Munzur Dağları'na dikerek hem turizm amaçlı, hem tarım hayvancılık amaçlı, hem enerji üretim amaçlı yol yaparsak, mesela Pülümür'den başladın efendim şu kadar kilometreden sonra meteoroloji istasyonu, şurada kır kahvesi, şurada kır lokantası, şurada kayak tesisleri, ufacık kayak tesisleri, şurada şu diyerek birçok yerde o çok amaçlı bir yolu yaparak Tunceli'nin rüzgar enerjisinden maksimum derecede yararlanmış oluruz ve bu enerji de özgür enerjidir. Yani petrolden daha doğayı kirletmez, daha bağımlı değilsin, dövizimiz yurt dışına gitmez, özgür bir enerji, insanlar daha onurlu, daha dik yaşar, daha iş sahibi olur. Çünkü artık şimdi şöyle düşünelim, geçmişte mesela araba çıktığı zaman insanlar diyordu ki işte nalbantçı aç kalır. Halbuki nalbantçıdan sonra araba olduğu zaman 3 tane adam nalbantçıyken bugün 55 tane oto tamircisi var değil mi? Yani hizmet sektörü. Artık Türkiye'de bilim geliştikçe, teknoloji geliştikçe hizmet sektörü, üretim sektörü, teknolojik üretim daha çok olacaktır. İnsanlar daha mutlu olacaktır. Yani gelecekten umutsuz olmamak lazım. Bu konuda Tunceli numune, örnek bir ildir. Coğrafyası bakımından büyük avantajlar sağlamak ama biz bunu yerinde, zamanında, tekniğinde uygun kullanırsak büyük başarı ve büyük mutluluk yaratacağız yani.
Peki bir de bazı bitkiler var mesela daha az suya ihtiyaç duyuyor ya da bazı bitkiler var suyunu depo ediyor farklı zamanlarda, yani toprağı daha çok besliyor. Tunceli'de bunlar denenebilir mi? Mesela biz daha çok hani buğday falan ekerek, fik ekerek ürün çeşitliliği yok.
Şimdi Tunceli'de ve Türkiye özellikle yarı kurak su fakiridir. Her ne kadar öyle. Şimdi suyun yağışın yağdığı dönemle üretimin yapıldığı dönem farklı. Yani yağışın büyük kısmı bitkinin suya ihtiyaç duymadığı dönemde yağıyor. Ama bitki yazın suya ihtiyaç duyduğunda su yok. Ama bunun gidermenin yolu Tunceli'de acil mesela son 20-30 yıldır hiç bu konuda yani devletin otonom yatırım dediğimiz, üretime yönelik yatırım dediğimiz objektif yatırım, ön yargı, peşin hükümsüz, din ve mezhep ayrım hiçbir şey gözetmeden yaptığı üretim olursa Tunceli'nin en az 50 tane 60 tane gölete ihtiyacı var. Yani suyu stok edeceksin. Gölet olarak hem hayvanın orada su ihtiyacını gidermesi hem de o stok sudan tarımda kullanılması, stok edilmesi lazım. Ki bunu yaparken de gene vahşi sulamayla, karıklama usulü sulama değil. Özellikle teknolojik olarak Tarım Bakanlığı'nın çiftçiyi teşvik etmesi lazım. Yani bütçenin %1'i, %2'si teşvik amaçlı kullanılması gerekir ve bununca özellikle damla sulama, yani suyu maksimum derecede o suda yararlanması gerekir. Ama maalesef 10 yıldır yapılan bu Kacarlar Göleti'nin suyu bile stok halde beklemesine rağmen 9, 10, 15 köy üretimden mahrumdur. Veya Peri suyu üzerinde 7 tane baraj olmasına rağmen bunun bir metresi suyu ziraatta sulamada kullanılmaktadır. Veya Çemişgezek Ovası, Pertek'in birçok yerinin su envanteri çıkarılmamış, su kaynakları harekete geçirilmemiş. Bu konuda aslında devletin bile organizasyonu gereklidir. Aslında Erozyonla Mücadele Kontrol Genel Müdürlüğü var. Su Yönetimi Genel Müdürlüğü var. Yani devlet kendisini yeniden revize etmesi gerekir. Yeniden organize etmesi lazım. Çağın gereklerine göre taşra teşkilatının kurulması lazım. Yani şimdi şöyle düşün. Yani bir ülkenin kaynakları üretimde kullanırken, yatırımda kullanırken o ülkenin halkının amacı doğrultusunda kullanmalı. Örnek olarak basit bir örnek verirsek, bugün mesela Sovyetler Rusya ile mesela Ukrayna'nın savaşında o ülkenin kaynaklarını alıp yurt dışına kaçan oligarklar var. Yani zenginler var. O paranın yurt dışına götürmüşlerdir. Ama bugün Türkiye'de de aynı şekilde bir sistem vardır. Yani kazananlar haksız kazançla halkın parasını tekrar farklı alanlarda kullanması lazım. Yatırımda, üretimde kullanılması lazım. Yurt dışına gittiği zaman kaynaklar heba oluyor. Dolayısıyla ülke büyük bir zarar çekmektedir.
Ben son bir soru sormak istiyorum. Özellikle son 20 yılda giderek dozu artan bir iklim değişikliğinden bahsediyoruz. Kuraklığın da akabinde kuraklığı. Sizce de siz uzun yıllar Meteoroloji Müdürlüğü yapmış biri olarak İklim değişikliği bizi kaygılandırmalı mı?
Ya iklim değişikliği sadece bizi değil, tüm dünyayı kaygılandırmalı. İklim değişikliği derken şimdi mesela tatlı su kaynakları veya o sıcak su Gulf Stream akıntıları, buzulların erimesi, kutuplardaki su kaynaklarının buzulların hareket etmesi, yani gerçekten büyük problem. Ve bir de aslında bu iklim değişikliğinde suyun yani mutlaka yağış yağmıyor değildir. Eskide uzun yıllar şu bölgeye enleme yağan yağmur 100 kilometre daha ileri kayıyor. Dolayısıyla geçmişte uzun dönemde yağış yağmayan yerlerde zaten çölleşme olmuş. Oralarda büyük erozyon, gene sel afetleri olmakta. Bugün mesela Ürdün'de, Suriye'de sel akıntıları, afetler olmaktadır. Yani suyun, iklimin bozulması düzensiz yağış demektir. Düzensiz yağış demek şu demektir. Yazın ortasında hiç yağışın yağmaması gereken dönemde yağışın olmasıdır. Kışın yağması gereken dönemde yağmaması demektir. Yani iklim değişikliği, iklimin bozulması budur. Su kaynaklarının kirletilmesidir. Yani mesela düşün, tankerle bir bölgeden bir bölgeye petrol nakliyatı olmaktadır. Onun için ben dedim güneş enerjisi de rüzgar enerjisi çok önemlidir. Yani bu petrolü götürürken işte çeşitli nedenlerle o geminin tahrip edilmesi, o geminin batırılması, o okyanusların yüzeyinin petrolle kaplanması, dolayısıyla büyük bir korku şeydir, tehlikedir. Onun için yani Türkiye'de ve dünyada iklim değişiklikleri önemsenmeli. Dünya Meteoroloji Teşkilatı ve Dünya Sağlık Örgütü bu konuda duyarlı hale gelmeli. Çağın gereklerine göre tedbir almalı. Doğanın tahrip olmuş, bitki akımından mahrum kalmış bölgelerinin ağaçlandırılması gerekir. Doğanın tahrip edilmemesi gerekir. Yani bunu güncelleştirirsek işte zeytin ağaçlarının bölgelerinin tahrip edilmemesi gerekir. Petrol, yani bir petrol arama yerine, halbuki zeytin İngilizce kelimesi oil tree'dir. Yani yağ ağacıdır. O da bir petroldür. Yani o da bir üründür. Halbuki Türkiye'nin sahil kesiminde küçük bir sahada zeytin üretiliyor. Bu maden doğanın tahribine maruz kalıyor. Dolayısıyla üretimde kendimizi alıkoyuyor. Yani geleceğimizi düşünmüyoruz. Günübirlik bazı oligarkların, bazı zümrelerin kendi çıkarları doğrultusunda günübirlik ülke kaynaklarının bertaraf edilmesi, tahrip edilmesiyle göz yumuyoruz. Yani onun için her şeyin başında ülkede, yani şunu demek istiyorum, demokrasi olması gerekir, hak hukuk olması gerekir. Çağdaş yönetim tarzları, çağdaş kurumların olması gerekir. Ama bugün yani liyakat değil itaat ve dinci ve kinci dediğimiz bir toplum yapısı oluşuyor. Toplumun bölünmesi, Atatürk'ün dediği gibi savaş zorunlu olmayacak da bir cinayettir. Bu ülkede sağlıklı üretim yapılacaksa barışın acilen gelmesi gerekir. İnsanların huzurlu olması lazım. Çocukların geleceğe mutlu bakılması lazım. Yani eğitime çok önem verilmesi lazım. Çağdaş teknoloji kullanmamız lazım. Çağdaş üretim zoru seçmemiz lazım ki başarıya ulaşalım. Bu ülke yoksa birkaç günlük çıkar grupları da bertarafa tahrip edilmektedir.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.